Merhabalar, Polonik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün hava baya kötü. Yani dört beş derece civarında. Kış geldi zaten. Kaloriferleri de açtık. Bugün sizlerle evde e, video çekeyim dedim. E, Polonya'ya geleceklere tavsiyeler e, adı altında. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar ilk başta e, tabii ki hani e, gelecek gelecek kişilere tavsiye vermek istiyorum. Hani e, geldiklerinde en azından hazırlıklı olmalarına yardımcı olmak istiyorum. Bir nevi ondan dolayı video çekmek istedim. Bazı bir liste yaptım yani maddeler halinde. Tabii ki unutursam kusura bakmayın. Hani eksik olduğum yerler de olabilir. Hani bayağı araştırdım, düşündüm. Eğer eksik olduğunu düşündüğünüz bir yer varsa kesinlikle yorum kısmına yazın arkadaşlar. Çok memnun kalırım. Ee, ilk başta kışlıklardan bahsediyorum, bahsetmek istedim arkadaşlar. Kışlıkları getirin yanınızda. Şöyle diyeyim. Mesela çoğu kişi de diyor hani e, forumlarda okuyorum. Çoğu kişi soruyor. Hani buradan mı alsam, oradan mı alsam, o kadar yük etsem mi? Çünkü kışlık işte bottu, monttu, bunlar ağır. Arkadaşlar şahsi benim düşüncem bu. Kışlıklarınızı Polonya'dan, e, Türkiye'den getirin. Neden? Çünkü ben Türkiye'deki markaları, tekstil ürünlerini kaliteli buluyorum. Fiyat bakımından daha çok uygun buluyorum. Yani nasıl diyeyim, tabii pahalısı da var ama fiyat kalite bazında düşündüğümüzde Türkiye'de daha kaliteli ürünler bulabiliyorsunuz aynı fiyata. Yani burayla karşılaştırdığımızda ki zaten çoğu ürün bu Türkiye'den ihraç ediliyor ya da Türkiye'de yapılıyor zaten tüm tekstil ürünlerine baktığımızda. Ama kesinlikle size kışlıklarınızı al, alın getirin e, diye tavsiye verebilirim. Ama tabii ki sizin kendi tercihinizdir. Çünkü buralarda da birçok mağaza var. Kışlık ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Yük edinmek istemiyorum diyorsanız ya da Erasmus'a geleceksiniz kısa dönem ya da altı aylık geliyorsanız kesinlikle hani e, yük edinmenize gerek yok. Burada alabilirsiniz ama eğer var diyorsam hani aldım, yıllardır kullanıyorum, yenisini almak istemiyorum diye Türkiye'den de getirebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir e, mahsuru yok. E, ikinci olarak arkadaşlar lehçe kelimelerden bahsetmek istedim. İkinci, e, gelmeden önce lütfen hani e, en basit lehçe kelimeleri öğrenmeye çalışın ki sebebi de tür, burada gerçekten ne kadar da İngilizce bilen e, yok, yüksek olsa da ya da büyük şehirlerde devlet dairelerine gittiğinizde ya da herhangi bir işlem yaptığınızda İngilizce bilenler neredeyse yok arkadaşlar. Bizdeki gibi genelde devlet dairelerinde yaşlılar, emekliliğe ayrılacak yaşa gelmiş kişiler, İngilizceden bir haber kişiler çalışıyor. Yabancılar departmanında da ne kadar İngilizce bilen var desek de <laughs> İngilizce bilmiyorlar ki ben şöyle bir şey diyebilirim size.
Genç nüfus biliyor arkadaşlar. Onda herhangi bir problem yok ama yani bu oturma iznine başvurduğunuzda yabancılar şubesinde adam İngilizce bilmiyor. Yani o kadar size absürt örnekler verebilirim. Demem o ki kesinlikle Lehçe kelimeleri öğrenin en basitinden. Hatta daha önceki videomda gördüğünüz arkadaşlar Lehçe e, ders bir diye bir tane video yapayım dedim basit bir şekilde. Lütfen hani e, ben profesyonel değilim bu arada. Kesinlikle e, eğer hani beğendiyseniz, böyle videoların gelmesini istiyorsanız burada anket yapacağım arkadaşlar. Ankete lütfen eğer istiyorsanız ikinci videonun gelmesini lütfen e, oylayın. Ona göre ben de e, bileyim arkadaşlar. Demem o ki Lehçe kelimeleri öğrenin arkadaşlar. En basitinden merhaba, nasılsın, şunu alabilir miyim ya da bir şey e, istemek, telefonda bir şey e, sipariş ettiğinde ya da bir restorana gittiğinde çok e, işinize yarar arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü olarak taşkın davranışlar. Mesela biz kültür olarak kapalı bir toplumda yetişmişiz. Tabii ki e, bazısı vardır çok dolaşmıştır. Bazısı vardır ilk defa yurt dışı tecrübesi edinecektir arkadaşlar. Ki bu ilk defa yurt dışı tecrübesi edinecek arkadaşlar için e, demek istiyorum. Club'lara geleceksiniz. E, ilk defa e, belki çok açık toplum göreceksiniz arkadaşlar. Rahat toplum, baskının olmadığı bir yer. Kesinlikle lütfen club'larda e, taşkın davranışlarda bulunmayın arkadaşlar. Bizden önceki Türkler o kadar bizi, bizi rezil etmişler ki yani Türk deyince gerçekten gına geliyor insanlardan. Ne olduğunu biliyorlar ya da biriyle tanışmak istediğinde sen Türksün, senin amacın ne biliyorum gibisinden birçok e, hakaret edici davranışlar da geliyor arkadaşlar karşı taraftan direkt ilk izlenim olarak. Yani o saygı e, kavramı o Türk deyince bitmiş durumda. Ondan dolayı lütfen buraya geldiğinizde e, tabii ki ilk görüyorsunuz, ilk defa hani daha tecrübeler edineceksiniz arkadaşlar ama kesinlikle bu taşkın davranışlarda bulunmayın. Olgunlukla karşılamaya çalışın arkadaşlar. Lütfen kendinizi kaybetmeyin. Bu benim kişisel tercihim. Çünkü eğer siz burada bunları yaparsanız sonraki gelecek kişi sizin yüzünüzden e, zor durumda kalacaktır arkadaşlar. İlaçlarınızı getirin arkadaşlar. İlaç derken mesela hasta, <clears throat> Allah muhafaza hastaysanız, e, herhangi bir probleminiz varsa kesinlikle ilaçlarınızı getirin. Burada alamaz mısınız? Alırsınız arkadaşlar. E, ama burada ilaçlar daha pahalı. Ben önceki videomda bir arkadaş yazmış hani Türkiye'de ilaçlar, e, sen dalga mı geçiyorsun, hani ilaçlar böyle böyle pahalı, işte Türkiye'de ucuz değil ya da bedava değil.
Ben de ona hitaben diyeyim arkadaşlar. Türkiye'de ilaçlar pahalı değil ama Türkiye'de devlet pay ödüyor. Çok büyük bir pay ödüyor arkadaşlar. Çok düşük miktarını ödüyoruz. O arkadaşın altmış liraya aldığı ilacı burada daha fazla alıyorlar. Ben Türkiye ile karşılaştırdım. Türkiye'deki çok ucuz miktarda para olan ilacı ben burada iki ay önce bir operasyon geçirdim. üç yüz liralık sadece iki tane kapsüle üç yüz lira para verdim, üç yüz zloty. Demem o ki arkadaşlar kesinlikle ilaçlarınızı getirin. Devlet burada bir kısmını katkı payı ödüyor ilaçlar ama Türkiye'deki kadar ödemiyorlar. Onun için gerçekten ilaçlar çok pahalı. Kesinlikle ilaçlar dedim yani aspirin, baş ağrısı ilacı, işte Theraflu, yani o tarz ilaçları getirebilirsin yanlarını, yanınızda. Ki Türkiye'de ucuz olacağınızı düşündüğünüz, hani çok rahat alabileceğiniz, zor durumda sizi gerçekten iyi edecek ilaçları kesinlikle getirin. Arkadaşlar Yapı Kredi hesabı açın para çekmek için. Çünkü birçok soru oluyor. Ben forumlarda takip ediyorum. Lütfen e, Yapı Kredi hesabı açın. Komisyon ücreti ödemiyorsunuz ama arkadaşlar hangi hesabı alırsanız alın kesinlikle kur farkı ödeyeceksiniz. Bu gerçek. Mesela e, işte, işte şurası komisyon almıyor, git bundan al. Ama komisyon almıyor da arkadaşım kuru düşükten veriyor. Size e, atıyorum bir zloty bir ise sana sıfır nokta doksan yediden veriyor. Yani demem o ki o kur farkını adam aşağıda tutuyor. Ona göre size daha az mesela e, zloty veriyor. Yani kesinlikle burada kur kayb-, kaybınız kesinlikle olacaktır ama benim demem o ki Bank P K O yani UniCredit Bankası Yapı Kredi ile e, ortak bankalar arkadaşlar yüzde elli hissesine sahip diye biliyorum. Ve yurt dışındaki UniCredit, yurt dışındaki tüm UniCredit bankalarından para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da Bank P K O. Yalnız demem o ki burada Polonya'da iki, de, iki adet Bank P K O var. Bir tanesi UniCredit, bir tanesi değil. Onun arasındaki farkı kesinlikle e, aradaki farkı bilin. Çünkü yanlışlıkla başka diğer aynı logo, aynı isim çekebilirsiniz. E, o zaman çok büyük bir zarara uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok büyük e, alışverişlerde ya da para çekimlerinde çok büyük komisyon alıyorlar. Yani anlaşma olmayan bankalarda veya çok büyük kur kaybınız oluyor. Kesinlikle dikkat edin. Yapı Kredi'den T L hesabı açın. Nasıl çekmeye gelirsek arkadaşlar kesinlikle e, T L hesabınız olsun. T L hesabına parayı yatırın. Buradan direkt A T M'den zlot olarak çekin. Arkadaşlar kesinlikle pasaport, kimlik, tüm sürücü ehliyeti, tüm her şeyin fotokopisini çekin. E, scanner'dan taratın bilgisayarınızda herhangi bir yerinizde dursun. Kesinlikle çok acil, Allah muhafaza herhangi bir durum olabilir. Kesinlikle e, Pasaportunuz çalınabilir, kimliğiniz çalınabilir. Yani herhangi bir problem olur. Böyle bir durumlarda sizden kesinlikle fotokopisini isteyeceklerdir. Kesinlikle yanınızda bulundurun ki benim bir arkadaşım vardı. Onun foto pasaportu kaybolmuştu ya da çalındı mı bilmiyorum. Ta o zamanlarda. Onun Allah'tan e, fotokopisi vardı. E, daha işi rahat çözüldü. Onun için kesinlikle tüm belgelerin fotokopisini yanınızda bulundurun. Arkadaşlar eğer şehir seçecekseniz metropol şehirleri tercih edin. Şöyle diyorum. Belki e, metropol şehirlerde hayat daha pahalı olabilir. Biraz yadırgayabilirsiniz ya da ben, beni eleştirebilirsiniz ama sonuçta siz buraya okumaya geliyorsunuz. Eğitim kaliteniz daha yüksek olacak arkadaşlar. Okulda staj yaparsanız daha rahat staj imkanlarına ulaşacaksınız. Büyük şirketler genelde bu kapital şirketlerde, metropol şirketlerde olduğundan dolayı iş bit yani okulu mezun olduğunuzda arkadaşlar kesinlikle iş bulma oranınız daha da yükselir. Tamam. Ee, ama şöyle de bir şey var mesela siz daha düşük şehirlere giderseniz ona göre de imkanlar daha da kısıtlı olacaktır ki ya belki yaşam masrafları daha düşük olacak ama ona göre de karşılaştırdığımızda işe başlarsanız maaşlar da ona göre daha düşük olacak arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Arkadaşlar şöyle diyeyim, Türklerle fazla takılmayın. Nasıl takılmayın? Mesela siz buraya öğrenci olarak geldiyseniz veya Erasmus olarak geldiyseniz ana amacınız İngilizce öğrenmek, kendinizi geliştirmekse kesinlikle Türklerle takılmayın. Neden diyorum? Tabii ki Türk arkadaşlarınız olur. Buraya adapte olursunuz. İngilizcenizi öğrenirsiniz, Lehçenizi öğrenirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Ondan sonra tabii ki arkadaşlarınız olur. Ama burada ihtiyaçlarınızı gidermek, zor durumda kaldığınızda biri yardım etsin maksadıyla kesinlikle sadece Türklerle takılmayın arkadaşlar. Bu siz kesinlikle zararınıza olacaktır. Buraya geldiğinizde arkadaş edinin, Polonyalı kesinlikle arkadaş edinin, tüm aktivitelere katılın. Her videomda diyorum arkadaşlar, kesinlikle çok aktif olun ve yabancılarla takılın ki o zaman buraya asıl gelme amacına ulaşırsınız. Bir başka da arkadaşlar, bu benim kendi düşüncem. Kendi mentaliniz, mentalitenizi, dini inancınızı başkasına zorlatmayın. Ee, buraya adapte olun. Herkesi kendinize adapte etmeye çalışmayın. Saygı duyun, yadırgamayın arkadaşlar. Buraya gelen birçok Türk var. Bunları görüyoruz, duyuyoruz. Mesela buraya gelmiş, evlenmiş, ada zorlamaya çalışıyor, saygı duymuyor. Bir de Polonya halkı biraz e, dindar diyeyim ve kendi dini inançlarına ve geleneklerine çok bağlı ve onun için e, bizim de artı eksi yönlerimiz var, onların da artı eksi yönleri var. Bunu tartarak, karşı tarafı da görerek, saygı duyarak bir orta yolu bulmaya çalışın. Kesinlikle böyle zorla, e, zorlamalar, e, yaftamalarla kesinlikle e, yapmayın. Bu benim kendi tavsiyem arkadaşlar. Uyarsınız veya uymazsınız bilemem. Bu demek değildir ki kendi dininizi, inancınızı unutun. Kesinlikle öyle değil ama kesinlikle böyle herkes dünyada farklı yerlerde, farklı inançlarla yaşıyor. Saygı duymayı öğrenelim arkadaşlar. Bir, bunu dememdeki neden, ben birçok kişiyi duydum. Çok kişi de duymaya devam ediyorum. Ondan dolayı bana göre e, iyi gelmiyor. Son olarak arkadaşlar, gece dışarıda fazla gezmeyin. Neden diyorum? Bura gerçekten hani ne kadar güvenli desek de dünyanın her yerinde olduğu gibi gece çok tehlikeli olabiliyor. Ve buraya geldiğinizde eğer öğrenci olarak gelirseniz ya da çal-, e, çalışıyor olsanız da yani fark etmez ama genelde öğrenci olarak geldiğinizde mesela e, integration zamanında mesela ilk okula geldiğinizde e, kesinlikle tüm öğretmenler de size diyecektir yani gece tek başınıza dolaşmayın. Zaten yabancısınız, dikkat çekiyorsunuz, bir de club çıkışı sonrasında kesinlikle başınıza bir şey gelme ihtimali çok yüksek ki e, birçok olay oluyor, haberlerde duyuyoruz arkadaşlar. Bir, kesinlikle taşkın davranışlarda bulunmayın arkadaşlar. Zaten yabancıyız. Dikkat çekiyoruz üstüne. İyice dikkat çekeriz. Allah muhafaza, muhafaza. O kadar çok haberlerde görüyoruz işte Polonyalı Türkiye saldırdı gibisinden. Kesinlikle dikkat edin ve dışarıda genelde dolaşmayın ki bu tek sadece Türkler için değil, Polonyalılar için de geçerli. Çünkü gece çok içen oluyor, sokakta kendini kaybetmiş olanlar oluyor ve genelde burada şey tipler var arkadaşlar. Nazi, nazi demeyeyim de böyle dazlak tipler var, böyle e, milliyetçi, yabancıları kabul etmeyen, sadece Polonyalıları seven, yani tek Türkler değil yani Polonya haricinde kimseyi sevmeyen tipler var arkadaşlar. Holigan tipler. Kesinlikle arkadaşlar dikkat edin. Ee, bu uyarılarım inşallah size artı olarak döner. İnşallah e, yani iyi örnekler vermişimdir arkadaşlar, tavsiyeler vermişimdir. İşte tabii ki size bağlı, uyarsınız uyumazsınız, ona ben saygı duyuyorum. Bunlar da benim düşüncem, inşallah bana da saygı duyarsınız arkadaşlar. Ee, eğer unuttuğum bir yer varsa dediğim gibi kesinlikle hatırlatın arkadaşlar, yorum kısmına yazın. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Burada iki videom çıkacak. Burada da beni takip et butonum çıkacak arkadaşlar. Lütfen takip edin. Beğendiyseniz beğenin. Çok ihtiyacım var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.